Evet arkadaşlar, bugün Beren'in çantası var. Çanta blok yapıyoruz.
Evet.
Beren'in çantası blok. Benden ne istedi?
Aras'ınkini de sonraki video çekeceğiz.
Benimkini de sonraki video çekeceğiz ya da sonra.
Abi bir gelir misin? Bir gelir, kapıyı kapatır mısın?
Görmeyin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çantada
Arkadaşlar size bir şey, çantamı yapar mısın? Bakın elimi koyduğum yer var ya. Şu an o yer çok özel bir yer.
neymiş? Evet.
Burayı inceleyeceğiz tabii falan.
Hadi çantaları aç.
İlk önce bir buraya bakalım.
Tabii.
Arkadaşlar bu arada tabii bu video çok kısa olmayacak demeyin. Çünkü kalemliğimi de düzenleyeceğiz. Annem kalemliğimi yıkamış.
Arkadaşlar benimki çok sade ya.
Gelin arkadaşlar.
Arkadaş.
Böyle tabii şeyler var işte.
Evet.
Böyle. Burayı saymayalım. Suluğum azıcık yeni. Yeni aldık yani ama eskidi.
Arkadaşlar bu haber vereyim, bu okul çantası.
Evet. Böyle bir suluğumuz var.
Beren bak yakınlaştırabiliyorum.
Tamam. Böyle bir suluğumuz var.
Evet.
Güzel.
Tabii şöyle açıyorsun bak. Şuradan tutuyorsun. Alın size bir çat, pipet.
Çat. Evet.
Oradan da içiyorsun.
Arkadaşlar bir de en özel yer bura olacak.
Burada da Labubu resmi var.
Evet.
Arkasında kopya var arkadaşlar. Ama Beren çekmiyor.
Evet tabii. Bir de burası özel bir yer.
Bir şurayı göstersene.
Dur dur sonra göstereceğiz. Şimdi ikinci göze gelelim.
Benimkini de
Çantayı yeni aldık arkadaşlar. Günah demeyin. Ya. Burada bir tane kalemliğimiz var.
boya kalemliği bu.
Gelin bak. Evet. Boya kalemliği. İçinde her şey var. Böyle bir dökelim.
Uy.
İçinde bütün
Bakın arkadaşlar. Uy, hepsi var.
arkadaşlar yani biz bayağı bir boya aldık. Yeterince böyle.
Evet.
Hatta şöyle var. Nasıl böyle boyalar var böyle kaliteli. Siz de mutlaka bunlardan alın. Ama tabii ucunu kırmayınca. Bazen benim çıkıyorlar.
Dur bir gösterelim mi?
Dur dur. Şöyle arkadaşlar. Ben siyah çok sevmediğim için çok kullanmıyorum. Böyle. Böyle. Böyle pastel. Arkasından böyle yapıyorsun.
Ama ucunu çok açmayın.
Evet, ucunu bu kadar bir şeyle boyayın mesela. Biz hep Aras'ta öyle yapıyoruz değil mi Aras?
Evet.
Şimdi boyalarımızı toplayalım. Bir dakika arkadaşlar.
Adım Beren. Bir. Tamam. Bunu da bir kenara koyalım. Arkadaşlar daha ne var? Benim bir tane kalemliğim vardı eski. Tabi bugün onu kapatırken cat.
Onu Gözde ablasından aldı.
Evet.
Gözde ablamız köyde yaşıyor.
Cat diye böyle farmayarak.
Bakın arkadaşlar, bu hamur silgi.
Dur dur. Dur bırakmayın söyleyeceğiz. Bak arkadaşlar böyle oldu. Onun için. Bunu da bir kenara yapacağız çünkü bu kalemlik.
Ama biz bunu yıkadığımız için çok kirliydi kalemlik.
Evet.
Biz bunu yıkadık. Şimdi içine kalem.
Sonra çantamda yedek bir toka taşıyorum böyle. Elmaslı mı ne?
Dur dur bir tekrar çek. Hı.
Bir.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Tamam, birinci göz bitti böyle bir bakalım. Bitti gayet.
Burada başka bir şey yok.
Bir şey yok.
Çantanın
Şimdi geldik en özel yere. Ne yapacaksınız? Buraya geldik arkadaşlar. Tam buraya.
Evet, burada harika bir şeyler var.
Dur tamam ben. Şimdi arkadaşlar bir tane seçtim kağıtlar.
Burada kağıtlar var.
Arkadaşlar iki tane kağıdı var. Arkasında tabii böyle şeyler var.
Çarpım tablosu falan filan.
Evet, çarpım tablosu. Eğer unuttuğumuzda hep biz diye koymuşlar yani.
Ama arkadaşlar
Arkadaşlar sabunları bilen var mı acaba? Böyle sabunlar var.
evet.
Sihirli sabun. Eline koyuyorsun.
Bende de var. Bende arkadaşlar, bende de mavisi var.
Evet arkadaşlar şöyle bir bakalım. Çok güzel kokuyor ve size tarifini vereyim. Zeki İnan İlkokulu'nun yanında bir tane kırtasiye var.
Biz de okula gidiyoruz işte.
Orada böyle 25 TL'ye sabunlar satılıyorlar.
Biz hangi okula?
Evet.
Biz hangi?
Zeki İnan İlkokulu Karşıyaka Okulu'na gidiyoruz. Çok güzel kokuyor. Siz de mutlaka alın.
Evet.
Linkini koyamayız. Çünkü linkini bilmiyorum. İyi. Tamam, bunu da bir kenara. Tamam, şimdi bir tane oyuncağımız var böyle lavabolu.
Labubulu döngeç. Çok iyi.
Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Bunu severek aldım yani. Böyle bir...
Çarşıdan aldı.
Evet arkadaşlar, Waikiki'den mi aldık? Tamam arkadaşlar. Geldik yere.
Bunlar tabii kim hediye etmişti?
Arkadaşım verdi.
Evet.
Öyle değilim ben. Böyle şeyler var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir benim gözümü görünüyor.
Evet gerçek ya. Aras'ın yüzünü hiç görmediniz. Hayır değil.
Arkadaşlar biraz etlenmiş miyim?
Hayır dur, takip ediyorum.
Biraz etlenmiş miyim ben?
Evet eklendi. Bu bant ne alaka? Bakın arkadaşlar. Böyle şeyler var. Bakın böyle parlıyor.
Evet.
Yakınlaş. Yakınlaştır.
Yakınlaştır.
Böyle çok tatlış. İkinci mor olanını da göstereyim. Yakınlaştır bakalım.
Şuraya yakınlaştırayım.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bir tane daha pembe var.
Arkadaşlar bu kamera hoş çekiyor değil mi?
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi evet bunu da bir kenara koyalım. Değil mi Aras? Bunu da bir kenara koyduk.
Kenara koy.
Şöyle. Tamam geldik. Şurayı kapatalım.
En merak ettiğimiz yer arkadaşlar.
Ha şura. Bura. Burayı böyle yapıyorsun. Ben azıcık zorlanıyorum burada arkadaşlar.
Ben internet açtım mı? Evet açık.
Onun için burada hiçbir şey yok.
Burada hiçbir şey yok.
Peçete koyuyorduk. Tamam buraya geldik. Hazır mısınız?
Uy.
Bir tane ayıcığımız var.
Dur dur ben bir çekeyim. Çok tatlış ya. Peki papyonu var.
Arkadaşlar ve o ayıcığın içinde o ayıcık için eşyalarımız var.
Arkadaşlar bunu birinci sınıfta ben almıştım.
Böyle yatak.
Coca-Cola kutusu mendillik.
Evet.
Ama Beren'e hediye ettim.
Böyle kıyafetler var. Arkadaşlar sonra bunun vlogunu çekeceğiz. Arkadaşlar.
Bir kafamızı görsünler ya. Bir kafamızı görsünler.
Tamam hadi gel. Bak arkadaşlar sonra bunun vlogunu çekeceğiz. Çünkü çok güzel kıyafetler.
Sonra benim çantamı vlogunu çekeceğiz.
Evet.
Ama aynı videoda.
İnşallah Aras'ın çantasında güzel şeyler var. Güzel şeyler var değil mi?
Arkadaşlar benimki samsade.
Evet. Benimki de aslında.
Ama o kadar da sade değil.
Yani o kadar sade olamaz. Çocuksun sen muhtemelen. Değil mi?
Arkadaşlar erkekler çantalarını çok sade bırakıyor.
Ben sade bırakmak istemem.
Ama kızlar süslü süslü.
Ben süslü değilim ya çok.
Uy. Tabii benim kardeşim
Arkadaşlar. Şimdi sıra neye geldi bile.
bana çekmiştir, biraz süslü seviyor.
Ne?
Değil mi Beren?
Evet. Şimdi neye geldi bile. Neye geldi?
Neye geldi? Kalemliğe.
Kalemlik düzenlemeye. Tamam. Sakinleştirelim. Sakinleşin.
Arkadaşlar.
Size isimleri tek tek yapacağız.
Ya arkadaşlar benim kalemliğim bile sade ya.
Evet arkadaşlar gerçekten.
Kalemlerim sade, her şey sade diyor.
Ya Minecraft'lı bununki.
Minecraft'ta ama sade.
Arkadaşlar gelin size şey yapayım böyle.
Tek gözlü. Bu
Böyle bir tane tükenmez kalemimiz var.
evet. Bu üstünde renkler var. Onları çekiyorsun, çekiyorsun.
Ay bir dakika arkadaşlar.
Bu renkler çekiyor.
Bir dakika arkadaşlar. Bir şey su içip geleceğim.
Tabii böyle kalemlik. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Hi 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 hi. S24 Ultra gibi.
Çok güzel. Ayaklarıma bakalım. Yani ayağımın bir anlamı yok.
Söyle.
Gol! Arkadaşlar.
Birisi bir duman, birisi bir duman.
<laughs>
Arkadaşlar ve böyle bir boyalarımız var.
Evet, öyle bir boyalarımız.
Bunlar koca sabiyeler. Benim zaten kalemliğimi koca. Aras bu senin silgin değil mi?
Arkadaşlar bu Hayır.
Attım bir yere.
Ya işte besleyere biz At.
Arkadaşlar. Tamam.
<laughs> Bir şey olmadı.
Tamam. Böyle bir tıraşımız var.
Evet.
Pembişko. Bak bir başka. Böyle pembiş.
Pembiş.
Bir tane daha tıraşımız var.
Kuramile. Ya bu tıraş aşkı mı ya? Her şeyde tıraş biriktiriyor.
Bunu en son göstereceğim. Burada da bir tıraş silgi var. Böyle burada silgi. Burada tıraş. Kaç tane tıraş var? Burada da aynısı. Burada silgi. Burada tıraş. Ben bunu şeye benzettim. Hani yaşlı erkekler var ya.
Evet.
<laughs> Saça benzettim. Burada bir tane kullanıyorum bunu. Bunu bitirince işte onlara falan geçeceğim silgiler. Bunu kullan. Bu var. Bunu en son göstereceğim. Sonra böyle doğran mı yumurtlayan mı bir tane kalemimiz var. Bir dakika.
Beren benimkini sonraki videoda yapak benim çantamı.
Tamam. Şöyle bir yumurtlayan kalemimiz var kromili. Kromili set aldığım için ben bir tane de horoz var. Nasıl?
Horoz resmi. Beren ben başka birilerinde de görmüştüm.
Evet. Neden ki? Tamam arkadaşlar. Şöyle bir yapıştırıcımız var. Nasıl? Sesi çıkıyor bak.
Faber-Castell. Faber-Castell yapıştırıcı bir açsana.
Evet böyle. Şimdi ben başkan olduğum için okulda tabii şey ya.
Yazıcı başkanı konuşanları yazıyor.
Evet, konuşanlara zil çalınca ilk yazıyor yani.
Yazıyor.
Ver bir.
Arkadaşlar bir kere ben de
Birisi bir duman, birisi bir duman.
Birisi bir duman, birisi bir duman, birisi bir duman, birisi bir...
Birisi Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir yeni hareket öğrendim.
Böyle.
Bir beni çeksene.
Bla.
Budala, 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 sudala, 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 şudala, budala, budala.
Evet. Böyle. Tamam tamam. Böyle.
Evet.
Güzel şeyler var. Tut bakalım.
El S24 Ultra gibi.
Böyle başkan olduğum için.
Samsung S24.
Ya, tamam tamam. Hadi.
Samsung S24 Ultra'ya benziyor.
Evet, tamam, tamam. Tamam. Böyle başkan olduğum için.
Evet.
Ve sonra güzel bir kurşun kalemim var böyle.
Birisi bir yılan, birisi bir
Bakın arkadaşlar. Nasıl?
İyi.
Aras.
İyi. Tamam.
Böyle bir kurşun kalemim var.
Başlıklar kamerayı bir vursana.
Kalemim yok.
Kameraya bir vursana. <laughs> Kamera kırılmıyor arkadaşlar. Bakın kamera
Dur ya.
Arkadaşlar bu telefon
Ya ya ya. Dur.